İlişebilir miyim?
Tabii tabii, hay hay. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi ismimiz bu. İsmimiz bu olduğu için böyle başlıyoruz. İlişebilir miyim? İlişebilir miyimin altında ne var?
Evet. İlişebilir miyim? Kitap olarak yayınlanacak bir diyaloglar derlemesi diyelim. Bu diyaloglar da daha çok terapi odasında ya da felsefi danışmanlık alan danışanlarla yaptığım görüşmelerden uyarlamalar. Yani zaman, mekan, kişi değiştirerek ve biraz da kurguyu ekleme çıkarmalarla bozarak oluşturduğum diyaloglar parçaları diyelim. Bunlar olacak. İlişebilir miyim <laughs> projesinde. Evet.
Peki orada neler bulacağız? Yani şimdi insanlar gerçekten ilişebilir mi? İlişebilecek mi? Ya da tam tersi aslında ilişememelerinin nedeni ne? Onu mu görecekler ilişmek isteyip de? Buradaki ilişmek de ilişkisi olabilmek. Yani bu illaki sevgili değil elbette sanıyorum, değil mi? Arkadaş ilişkisi olabilir veya aile ilişkisi olabilir. Hayatımız boyunca yaşadığımız her tür ilişkiyi içerdiğini düşünüyorum ben. Doğru mu düşünüyorum?
Evet, evet, evet. Anaoğul ilişkisi de var. Daha çok tabii sevgili ilişkisi ya da eş ilişkisi, evlilikler, bunlar da var. Ama bir şekilde iki insanın, bazen daha fazla insanın birbirleri arasında kurdukları bir güvenli ortam. Yani varılmak istenen yer sağlıklı ilişki. Ve orada çıkan sorunlardan dolayı başvurmuş insanlar genelde. Ya da başka konuda başvuruyorlar ama ilişki üzerine sorunlar yaşadıkları ortaya çıkıyor konuşmalarda. Dolayısıyla herkes kendinden bir şey bulabilir. Sanıyorum 200'e yakın, 200 civarı diye ayrı ayrı diyalog var. Bunların içinde kendinin hayatından parçalar insanlar bulabilirler.
Bunu niye yaptık? Yapmamızın sebebi herhalde çok insan yararlansın bundan. Çünkü herkesin danışmanlık alacak zamanı ya da maddi gücü olmayabilir. Ama başkalarının üzerinden, başka hayatların üzerinden de kendi hayatlarına, ilişkilerine bakabilirler. Dolayısıyla okuyucuya bırakıyorum veya işte izleyenlere bırakıyorum. Herkes nasibine düşeni alacak, öyle diyeyim yani.
Peki buradaki konular mı daha detaylı, kitaptaki konular mı daha detaylı, yoksa birbirini besleyen durumlar mı söz konusu olacak?
Bence burası biraz daha detaylı olabilir. Çünkü burada bir konuyu sohbet ederek açabiliriz. Kitap daha sıkıştırılmış veriyor olayları. Yani kitaptaki her kelime özellikle seçilmiş ve dar alanda kısa bir sayfa içinde bütün olayı anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla hap gibi, hap gibi kitabın içindeki bilgiler. Ama burada tabii biz bunu genişletebiliriz sohbet sırasında. Belki biz burada konuşurken 3-4 kitap sayfası konuşabiliriz. Ama kitabın özelliği her sayfada bir diyalog parçasının olması. Yani boş lafa yer olmamalı. Bu danışmanlık seanslarının da bir özelliği bu zaten. Yani süreyle kısıtlısınız. O süre içinde karşıdaki kendisini anlatmaya çalışıyor. Ve siz de belli dokunuşlar yapmaya çalışıyorsunuz danışman olarak. Hani kitap bunu yaşıyor aslında. Ama burada biraz daha zaman geniş. Dolayısıyla laf lafı açıp daha da derinleşebiliriz.
Peki şöyle düşünebilir mi izleyenler? Ne gerek var buradan izleyip zamanımı o kadar uzun zaman harcayayım, gidip kitabı alayım, hemen bakayım, tamam neyse sorunum çözüldü, çözülür ya da çözülecek diyebilirler mi? Yoksa buradaki bu uzun uzun anlatı ya da sohbet onları daha mı fazla açar aslında?
Vallahi burada şimdi sana öyle bir cevap vereceğim ki hiç beklemediğim bir cevap. Burada sen varsın. <laughs> Şimdi bu çok değerli bir şey.
Ay, teşekkür ederim.
Seni tanıyacaklar, senin fikirlerini tanıyacaklar.
<laughs>
Benim 40 yıllık dostum olarak kitabın içinde de varsın tabii, editörü olarak muhakkak varsın. Yani onu sen ortaya seriyorsun ama burada iki kişinin konuşmasıyla bazı şeyleri farklı algıladığımızı görecekler.
Konuşmalarımızda bazı sorularla birbirimizin karanlık kalan noktalarını aydınlatabileceğiz. Biraz da tabii o samimiyeti hissederlerse, yani burada bir seans odasındaymış gibi rahatlayarak bizi izleyebilirler arzu edenler. Fark o. Temel fark o. Burası biraz daha zaman boyutu olarak rahat. Biraz daha iki kişinin yaşamasıyla canlanacak o olaylar. Kitabı okurken yalnız. Kafasında ne hayal ediyorsa o.
Bu bana şeyi hissettirdi şimdi. Filme çekilen kitaplar. Bunu hatırlattı, daha doğrusu hissettirmedi, bunu hatırlattı. Genellikle filme çekilen kitaplar başarısızdır. Yani nasıl? Filmi başarısızdır. Yani genellikle diyorum çünkü bunun çok güzel örnekleri de var. Kitabından daha güzel filmler var.
Hı hı.
Şimdi yazarın bakış açısını sınırlar yönetmen bir şekilde kendi bakış açısıyla verir. O yüzden anlatacağı şey biraz farklılaşabilir. Kitabın dışına çıkabilir bazı yönleriyle veya tam tersi olur.
Hı hı.
O kitaptaki bakış açısını o kadar genişletir ki bir yönetmen kitaptakinden fazlasını alır filmi seyreden kişi. Mesela bunu ilk ben şeyde hissetmiştim, Kelebek'te. Çok gençken izlediğim bir filmdi Kelebek benim. Steve McQueen, Dustin Hoffman, onun gençliği. Ama seyretmeden önce de kitabını okumuştum. Kitabını okuduğum zaman etkilenmiştim. Ama filmini izlediğimde çok etkilenmiştim. Yani filmi beni daha çok etkilemişti. Belki daha net görmüştüm bazı şeyleri. Ancak birçok filmde bunu yaşamıyorum. Genellikle şöyle oluyor. Keşke sadece kitabı okuduğumla kalsaydım diyorum.
Evet.
Seyretmeseydim bu filmi, görmeseydim.
Evet.
O yüzden buradaki sohbet belki biraz bu ikilemde bırakacak insanları. Neden? Çünkü kitapta okuyacakları şeyleri kendilerine göre çok farklı yorumlayabilirler ve çok geniş, çok değişik yorumlar çıkarabilirler aslında.
Hı hı.
Belki de biz burada sınırlayacağız ya da bazı şeyleri belki de konuşarak açacağız ve kitaptakinden çok daha geniş bir perspektif sunacağız. Bu da mümkün.
Hı hı. Evet. Yani bu sinemayla ilişkili söylediğin konuda şunu söyleyebilirim. Film grameri denen bir şey var. Yani gerçekten bir filmin ABC'si denen bir şey var. İşte sen fotoğrafçılıkta okuduğun için benden iyi biliyorsun. Mercekler var, açılar var, ölçekler var, planlar var, kompozisyon var, tema var. Şimdi bütün bunlardan harmanlanmış muazzam bir sanat sinema.
Dolayısıyla ögeleri çok fazla. Yani film grameri kameranın hareketleriyle bir şeyler anlatıyor. Kelimeleri kullanmıyor, kamerayı kullanıyor, ışığı kullanıyor. Dolayısıyla farklı algılaman çok normal. Yani hepimizin okuduğumuz bir eseri sinemada izlediğimiz zaman farklı algılaması kadar doğal bir şey olamaz. Yani benim hayallerimdeki görüntü yönetmeni kötü olabilir yani. <laughs> Veya ışıkçı kötü olabilir. Onun için sinema gerçekten içine alacak bir gramerle çalışıyor. Ama bir de normal gramer var. Yani kitap da onunla çalışıyor. Yani işte orada editörün ustalığı, yazarın kelime haznesinin genişliği, duyguları ifade eden kelime zenginliği. Çünkü ilişkilerle ilgili konuşuyoruz. Ve bütün bunları bir anlamda bugünkü dünya sistemine karşı yapıyoruz. Yani aslında rüzgara karşı koşuyoruz. Çünkü sistem inanılmaz dijitalize olmuş, hızla sonuca giden, işte bir tuşla uçak bileti aldığınız, bir tuşa bastığınız zaman bütün servetinizi kaybedebildiğiniz, bir tuşa bastığınız zaman çok uzaktaki bir insanı görüntülü arayabildiğiniz bir çağda biz yavaş yavaş ilmek ilmek işliyoruz. Yani kelimelerle insanın dünyasına hitap etmeye çalışıyoruz. Dediğin farklılığı ben böyle algılıyorum. Birisi daha iyi, birisi daha kötü diye algılamak istemiyorum. Çünkü çok fazla şey yaşadım. İnsanlarla konuşuyorsun. Aynı film, roman ve filmi için 3 kişi diyor ki kitabı çok daha iyiydi. Diğer 3 kişi diyor ki olur mu, filmi çok iyiydi. Yani orada kriterin öznel olduğunu da biraz gördükten sonra, ki bütün sanatlar için geçerli bu biliyorsun. Onun için biraz içim rahat. Yani burada insanlar görsel takip etmeyi de seviyorlar. Biraz hani ona da hizmet edecek beraber sohbetlerimiz. Kaldı ki sadece bu kitap üzerinden de gitmeyebiliriz. Yani o kitabın bizi götüreceği yerlere de gidebiliriz. Ama kitap, Türkçe konuşmak istiyorum senin yanındayken ama daha kompanse, daha sıkıştırılmış, daha <laughs> saf ve temiz kelimelerden oluşurken, özenli bir emek, bir çaba isterken burada biraz da gelişine konuşabiliriz. Hani biraz daha doğal belki burası. Okuyucuya haksızlık etmemek için o özeni göstermemiz lazım. Yani ben çala kalem yazılmış kitaplarda işte bilinç akışı vesaireyi kastetmiyorum. Özensiz yazılmış kastediyorum. Kitaplarda biraz rahatsız oluyorum açıkçası. Yani onun için eskiden çok okurdum. Mizah üzerine birçok dergi var. Özellikle gençler için çıkardığı. Yok, artık pek okuyamıyorum. Çünkü hani bu kadar da değil. Yani kelimeler bozulmuş, cümleler düşük, tamamlanmamış, düşünce parçacıkları orada burada savruluyor.
Bir dakika diyorum yani benim bir de hani değerli bir zaman tüketiyorum ben burada. Buna ayıracak vaktim yok diyorum. Hani biraz daha özenilmiş yazıları tercih ediyorum. Danışanlar çok kitap soruyorlar. Onlara diyorum ki makale okuyabilirsiniz yani. Kitap şartı yok. Hani kısa kısa makalelerle. İşte Freud'u çok merak ediyoruz. Nasıl, nereden okuyalım? Tamam, bir tane kitap söylüyorum ama yani bir şekilde Google Akademiya'da veya arattığınız bir yerde Freud'un spesifik olarak hangi konusunu merak ediyorsunuz onu yazın. PDF'i bile hani 500 sayfalık PDF'e gerek yok yani. Maksimum 24 sayfalık PDF'ler içinden seçin, okuyun, öğrenin diyorum. Yani ben zamana ya ben çok taktım kafayı zamana <laughs> ya da insanları çok yordular gereksiz kelimelerle. Bizim gençlik yılları diyeyim biraz öyle geçti açıkçası. Yani o kadar çok boş laflar ve boş girişgahlar, boş uzun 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 sanatsal olmayan betimlemeler. Yani insanları yordular, çok yordular. Ben öyle düşünüyorum. Onun için artık yani yazmaya çalıştığım kitap da o şekilde. Kısa, net ama mümkün olduğunca duygu derinliği olan, mümkün olduğunca düşünsel derinliği olan şeyler yaratmaya çalışıyorum.
Ben o uzun cümleler konusunda aynı fikirde değilim. Çünkü bunun gerçekten çok özel bir sanat olduğunu düşünüyorum. Ayrıca edebiyatın da belki sinemadan daha özel olduğunu düşünüyorum çoğunlukla. Ama iyi edebiyatın, burada kastettiğim kesinlikle iyi edebiyat. Şimdi neden? Mesela filme çekildiği zaman, deminki konumuza birazcık geri döneceğim ama filme çekildiği zaman herhangi bir eser orada yönetmenin bakış açısını görüyoruz. Ama okuyan bambaşka şekilde hayal edebilir oradaki bir cümleyi ve belki onlarca hayal geçebilir aklından.
Hı hı.
Çok farklı şekilde algılayabilir. Hayal gücü söz konusu burada herhangi bir metni okurken. Ama filmde sadece yönetmenin hayal gücü bizi yönlendiriyor. Bence kitap çok daha geniş, çok daha farklı, o yüzden ben böyle düşünüyorum. Ve ayrıca şöyle de bir şey var elbette. Şimdi eskiden insanların bir yere gidip de bir yerleri görme şansı azdı.
Hı hı.
Ve gezginler bilgin kişiler sayılırdı. Neden? Çünkü gidiyor, bir yeri görüyor, orayı anlatıyor. Ama Şimdi günümüzde Google Earth'ü açtığımız zaman her yeri dolaşabiliyoruz. Yani sokak sokak ben apartmanın içine bile giriyorum. Apartmanın içindeki kamerayı görüyorum. Yani o kadar rahat her yere girip çıkma olanağı var ki insanların. Şimdi zaten görüntülü olarak alabildiği bir şeyi tekrar tekrar betimlemenin bir manası yok insanlara. Yani bugün işte Kars'ta herhangi bir caddeyi ismini söylediğiniz anda açıp bakabilir biri. Ya da işte İspanya'da herhangi bir sokağın adını söylediğiniz anda açıp bakabilir biri.
Hı hı.
Bunu uzun uzun betimlenmesine bunun uzun uzun ihtiyacı yok kimsenin.
Hı hı. Hı hı.
Ama eskiden öyle değil. Eskiden öyle değil. Şimdi mesela sen diyorsun ya onlar yordular bizi o betimlemelerle. Hayır, anlattı o insanlar.
Hı hı.
Oraları görmemizi sağladılar.
Doğru.
Yani ne bileyim mesela bir Victor Hugo uzun uzun betimler ya da Balzac uzun uzun betimler bir yeri anlatır, böyle sayfalarca anlatır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve biz orayı canlandırırız gözümüzde. Gitmediğimiz, görmediğimiz bir yer sanki gitmiş görmüş kadar iyi öğreniriz o mekanı mesela.
Hı hı.
Şimdi günümüzde evet buna gerek yok. O yüzden daha çok duygular ön plana çıkıyor anlatımda belki. Ama bunu da bilmek gerekiyor. Duyguyu bilmeyen biri anlatamaz.
Hı hı.
Yani ve bu yüzden genellikle son dönem yazarlarında o duyguyu özümsemeden, mesela ben birçok insanda bunu hissediyorum okuduğum zaman yazarda, duyguları özümsemeden duygusal bir şeyler yazmaya çalışıyor.
Çok güzel.
İşte bu üstü kapanacak bir eser oluyor o zaman. Yani hiç bakmasanız daha iyi.
Hı hı.
Keşke okumasaydım diyorsun. Boşa zaman harcadım. Şimdi o zamanki bakış açısıyla bu zamanki çok farklı ve yaşam tarzı farklı. O yüzden ben bizi yordular şeyine katılmıyorum.
Hı hı.
Bizi yormadılar.
Hı hı.
Aksine bize birçok şey yükledi onlar.
Hı hı.
Yani belki bugün yeniden klasikleri okusak başka şeyler alacağız. Hatta şey var, İlber Ortaylı şey diyor, her 10 yılda bir okunmalı.
Evet, evet. Evet, teşekkürler. Valla aslına bakarsan belki kastettiğim şey bu büyük klasik eserlerdeki işte yazarların o uzun betimlemelerinin hani bizi alıp sürükleyenleri değildi. Ufak konuları gereksiz yere açmak, uzatmak. Dersler de böyleydi. Yani işte konumuz ne? Kışa hazırlık.
Yani bu o kadar gereksiz bir şekilde 15 gün bu konu çalışılıyordu ki ilkokulda. Yani yeter artık diyordum ben. Yani ben belki biraz hiperaktif biriyim onun için. Yoksa senin dediklerine ben de katılıyorum. İhtiyaç oydu, o günün gereği oydu. Ve bunlar büyük sanatçılar yani hiç şüphesiz. Edebiyattaki güzel eserler veya değerli eserleri nasıl söyleyeyim, negatif algılamıyorum ben de. Yani çok değer veriyorum. Hatta dediğin gibi keşke tekrar tekrar okuyabilsek. Ama şimdi çizgisel romanlar çıktı. İşte niye çıktı? Çünkü zaman yok. Ayıramıyorlar. Hızla görselleştirerek akıtmak istiyorlar. Mesela şöyle bir şey oldu. Bir danışan dedi ki, sevgilisi demiş ki ona, danışan erkek, sen beni üzemezsin demiş. Bunu bana söyledi. Ben de dedim ki çünkü neden üzemesin seni? Çünkü ben güçlü bir kadınım dedi. O kadar ilginç ki ben bu lafı bir kişiden daha duymuştum. Gene bir kadın söylemişti. Başka bir danışan. O zaman da çünkü dedim. Onu o kadar çok seviyorum ki beni üzemez dedi. Şimdi bakın, sen beni üzemezsin ki. Tek cümle. Ama dediğin gibi birisi diyor ki ben çok güçlüyüm, kim üzebilir beni ya? Öbürü de diyor ki o benim canım ya. Ne yaparsa affederim. Uzun bir betimleme var mı burada? Yok. Değil mi? Sen beni üzemezsin ki.
Tek bir cümle.
Tek bir cümle ama bak nerelere götürüyor. Yani okuyucu da bunu farklı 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 alabilir. Ya bunu şöyle de anlatabilir. Sen beni üzemezsin ki dedi. Adam buz kesti. Acaba neden dedi. Soracak cesareti yoktu. Buradan yürüyüp 5 sayfa yazabiliriz. Kadına baktı, kendine baktı, bir evvelki söylediklerim mi etkiledi dedi. Kafasının içine giren çıkan şeytanlar, bir dolu şey yazabiliriz yani. Abi hiç gerek yok. Bence. Ben o seansta onu tanımak için çünkü diyorum. Okuyucu da kendi sebebini söyleyecek. Yani okuyucu sen beni üzemezsin ki dediği sevgilisinin onu niye üzemeyeceğini düşünecek o sırada. Evet, yani ve o cümle o kadar kalırsa tadından yenmiyor. Yani bir gerçekten düşünün mesela Boğaz'da iki sevgili. Kadın diyor ki sen beni üzemezsin ki. Adam da susuyor ve gülümsüyorlar mesela.
Değil mi?
<laughs> Güzel.
Yani bir şey yazmaya gerek yok.
<laughs> Film sahnesi gibi.
<laughs> Evet. Yani bir de ya niye ki öyle ki falan bıdı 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 yapmaya başlasalar o laf uçacak gidecek. Kavgalar.
O zaman o öyle olunca dizi film oluyor.
<laughs> Çok, çok güzel <laughs> dizi film oluyor. Ya, dolayısıyla hani illa uzatmak gerekmiyor diye düşünüyorum. Öyküde de onu seviyorum. Kısa öyküler. Hatta Very Short Stories diye bir şey var. Akım var İngiltere'de özellikle biliyorsun. Yani onlar benim çok hoşuma gidiyor. Hatta fragmanlar. Kısa kısa fragmanlar. Buna içini ben doldurmalıyım. Okuyucu doldurmalı, izleyici doldurmalı. Hani film okuması falan yaparken de aynı şekilde. Yani ben bir cümleyi bir saat yaymıyorum yani. Karşıdaki zaten, karşıdakinin bir hayat tecrübesi var. Yani düşünebiliyor musunuz adam ne dedi falan falan böyle. Hayır, daha bir Twitter mantığında adam bunu dedi. Tamam mı? Artık siz ne anladıysanız. <laughs> Yani ben hayatın bilirkişisi falan değilim yani. Öyle bir haddim yok. Ben de işte altı olarak algılıyorum. İzleyen de Ayşe, Fatma, Ahmet olarak ne algılıyorsa odur yani. Bunun altına böyle sayfalarca mesajlar doldurmanın çok manası yok. Danışanlara şey diyorum, kafa karışıklığıyla gelenlere. Ya hayat İsveççe bir film diyorum. Siz İsveççe biliyor musunuz? Tesadüf birisi İsveççe ben biliyorum dedi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Siz İsveççe biliyor musunuz diyorum önce. Artık o dersimi aldım. Yok bilmiyorum diyorlar. Ha, tamam. Hayat İsveççe bir film diyorum.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Çünkü altyazısını sen dolduracaksın. Düşünsenize şimdi bir film seyrediyorsun. Bir olaylar oluyor etrafta.
Hele bir de Ingmar Bergman seyrediyorsa.
Oh, tamam. Orada hiç anlamadığınız bir lisanda bir şeyler dönüyor. Siz böyle pür dikkat anlamaya çalışıyorsunuz. Altyazıyı sen yazacaksın abi. Bilgisayarı vermişler. Hayatı okumak bu. Ya ilişki sorunlarından gelen birçok insan beni niye anlamıyor? Türkçe konuşuyorum ya, adam anlamıyor beni diyor. <laughs> Yani senin Türkçen o ama. Yani onun Türkçesi o değil. Dolayısıyla hani bu altı karşıdaki doldurmalı diye düşünüyorum. Belki bu 60'lar, 70'ler, 80'ler hatta. 80'lerde bir şeyler değişti ama 60'lar, 70'ler hep bizim yerimize altyazıyı yazdı. Milli Eğitim Bakanlığı yazdı. Talim Terbiye Kurulu yazdı. İlkokullarda okunması gereken, ortaokulda okutulması gereken diye onlar yazdılar. Ve biz altyazı yazamamayı, yani biz altyazı yazamıyoruz adeta 60'lı 70'li doğanlar. Ya da çok kolay yazamıyoruz diyeyim hani. Ama şimdi bu yeni kuşak gençler çok çok Hızlı dolduruyorlar.
Ama onlar da hızlı dolduramıyorlar pek.
Hı.
Emojiler onun için var.
Çok iyi. Aynen.
Bütün yazdıkları cümlenin arkasına o bir 5-6 tane emoji.
Evet. Tabii. Tabii. Tembellik.
Evet.
Bir tembellik getiriyor.
Yani onlar da sözcüklerle bağlarını yitirdiler.
Evet.
Sadece görsel bir takım simgelerle anlaşır oldular.
Evet.
Yani anlaşmalarını bunlarla sınırlamış durumdalar. O yüzden sözcükler hayatlarında yok gibi şu anda.
Hı hı.
O kadar acı ki yani çok kolay eş anlamlı iki sözcüğü bilmiyorlar. Deyimleri bilmiyorlar, atasözlerini bilmiyorlar. Yani bizim mesela günlük konuşmamızda birçok atasözü deyim geçer.
Hı hı.
Konuşurken ister istemez gayri ihtiyari.
Hı hı.
Ama onların konuşmalarında böyle bir şey yok mesela. Yani atasözü deyim çünkü bilmiyorlar.
Hı hı.
O kadar arka planda hayatlarında böyle şeyler sözcüklerle bağlarını yitirmiş durumdalar.
Evet, haklısın. Sanıyorum bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. İlişebilir miyimle başladık.
İlişebildik mi bilmiyoruz tabii.
İlişebildik mi bilmiyorum. Evet, başkalarının hayatlarına da belki buradan ilişmeye başladık. Ben teşekkür ederim bu yolculukta yanımda olduğun için sana. Ben öyle bitireyim. Söz senin.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Söyleyecek fazla bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Tamam. Bay bay.